Hayvanlar dışarıdayken yavruyu da ahırın içine salıyoruz. Böyle kendisi rahat gezsin diye. Şimdi onu yem teklif ederek içeri odasına sokmaya çalışıyoruz. Hadi oğlum. Süt oğlanı da uzun zamandır böyle rahat çekememişti. Günaydın süt oğlan. Sabah güneşi kime vururmuş biliyorsun değil mi? Oo, keyfe bak keyfe.
Geç bakalım hadi. İyi bekliyor hadi geç.
Oğlum sen yalnız mı kaldın burada? Ama sen hakkını gece kullanmışsın. Haberini aldım. Süt oğlan gece zincirinden kurtulmuş. Sonra çenesiyle kapıyı açmış. Dışarılarda biraz dolaşmış. Muhammed bunu ayak izlerinden tanıdı. Sonra Muhammed sabah geldiğinde ahırın kapısı açık. Süt oğlanı da kızların yanında yatarken bulmuş. Ah seni yaramaz seni. Oğlum sen baba mı oldun? He? Baba mı oldun? Babalık yakıştı sana. Hadi hayırlı olsun oğlum.
İyi ki doğdun süt oğul, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar süt oğul.
Ne yapıyorlar ha? Atıyorlar mı?
Allah Allah. Bunda falan bir şey.